Engelsiz Medya'nın çok değerli takipçileri, yine güzel bir yayınla sizlerleyiz. Tabii biz bu konuyu anlatırken siz de yayını beğenip paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Evet, malum Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın yakın zaman içerisinde yaptığı bir açıklamada Bağ-Kur'la alakalı bir bilgilendirme yapmıştı. Yani 9000 günden emekli olan vatandaşlarımızın 7200 günden emekli olması ile ilgili çalışmanın orta vadeli program içerisinde başlatıldığını duyurmuştu. Peki engelli kardeşlerimiz için bu ne önem taşıyor? Tabii her engelli birey sadece kamuda çalışmıyor veya özel sektörde çalışmıyor. Kendi işini yapan, kendi işiyle birlikte Bağ-Kur sigortası yatıran birçok kardeşim de bu alanda mevcut. Onlar da bu mevzuattan yararlanacak arkadaşlar. Yani bu yasa 7200 güne düşürüldüğü zaman direkt olarak emekli olabilecekler. Son 3 yıl içerisinde emekli olmayı bekleyen kardeşlerim de kuvvetli muhtemel 7200 günü doldurdukları takdirde emekli olacaklar. Ayrıca bir ayrıntı vereyim. Biliyorsunuz Bağ-Kur'dan emekli olmak isteyen engelli kardeşlerimiz halihazırda vergi muafiyetiyle emeklilik sisteminden devam ediyor. Bunu da tabii ki kurumdan görüşüp yeterli prim gününüz ve sigortalılık süreniz dolduktan sonra yasa değiştiği itibariyle emekli olabileceksiniz arkadaşlar. Bu konuyu da böylece aydınlatmış olduk. Sizler de bizleri takip ederek kanalımıza destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.